Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün din kültürü dersi birinci dönem ikinci yazılı birinci örneği yapacağız. Bu yazılıdan bir örnek daha yapacağım sevgili öğrencilerim. Onu da izlemeyi unutmayalım. Evet, başlayalım. A şıkkımızın soruları doğru yanlış soruları klasiktir. Bunlardan çıkacaktır. Birinci sorumuz hayırlı işlere başlarken, bu sınava da başlarken, şu anki sınavdasınız örneğin, sınava da başlarken ne yapıyorsunuz? Besmele çekeriz. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Evet, doğrudur değil mi sevgili öğrencilerim? Hayırlı işlere başlarken bizler besmele ile başlarız. Dünya hayatı sona erdikten sonra başlayacak olan hayata ahiret denir. Evet, doğrudur. Dünyadan sonraki kurulan nizam, düzen, intizam nedir? Ahiret hayatıdır sevgili öğrencilerim. İlk peygamber Hazreti İsa'dır demiş. Doğru olabilir mi? Hayır, olamaz değil mi? İlk peygamber kimdir? Hazreti Adem'dir. İlk peygamber ve ilk insan. İslam'ın beş temel şartından biri de hacca gitmektir. Evet, İslam'ın şartı beşti. Sonuncusu neydi sevgili öğrencilerim? Hacca gitmekti. Doğrudur. İlahi kitaplar Allah'ın Celle Celaluhu emir, yasak ve öğütlerini içerir. Evet, ilahi kitapların amacı nedir? Cenab-ı Hakk'ın emirlerini bizlere ulaştırmak değil mi? Emirlerini ve yasaklarını. Azrail Aleyhisselam Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlere bildirir. Doğru mudur? Hayır değil mi? Azrail Aleyhisselam can alan melektir. Bize ulaştıran hangi e, melekti? Evet, Cebrail Aleyhisselam değil mi? Azrail Aleyhisselam canımızı alır. Cebrail Aleyhisselam emir ve yasakları iletir. Yolda karşılaştığımız birisine Allahu Ekber deriz. Evet, öyle söyler miyiz? Hayır, söylemeyiz değil mi? Biz Allahu Ekber ne yapıyoruz? Evet, namazlara başlarken rükünlarda söylüyoruz değil mi? Karşılaştığımız kişilere bizler selam veririz. Selamün aleyküm deriz değil mi? Evet, yanlıştır. Kutsal kitaplardan olan İncil Hazreti Muhammed'e gönderilmiştir. Evet, İncil Hazreti Muhammed'e mi gönderildi? Hayır. İncil kime gönderildi? Hazreti İsa'ya gönderildi değil mi? Yanlıştır sevgili öğrencilerim. Yemek yedikten sonra Allah'a şükür için elhamdülillah. Evet, bu zaten şükür ifadesi değil mi? Allah'ım sana hamdolsun, şükürler olsun demek doğrudur. Yemek yedikten sonra, su içtikten sonra bizler elhamdülillah deriz. Cenab-ı Hakk'a şükrederiz. Günümüze aslı değiştirmeden ulaşan tek ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Evet, doğrudur sevgili öğrencilerim. Zaten diğerlerinin hükmü değişmemiş olsaydı e, Kur'an-ı Kerim gelmezdi. Onlar tahrif edildiği için, hükümleri ortadan kalktığı için ne oldu? Kur'an-ı Kerim geldi sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim. Şimdi boşluk doldurmaları yapacağız. Evet, Fatiha, Şükür, Kadir Gecesi, Hatim, Cebrail Aleyhisselam, Durak, Amentü, Bakara, Kaza, Namaz. Birincisi, İslam'ın iman esaslarını kısa ve öz olarak içen, içeren dua ve ibadetler neydi sevgili öğrencilerim? Ne duasıydı?
Evet sevgili öğrencilerim, nedir? Amentü duası değil mi? Evet. İslam'ın evet iman esaslarını kısa ve öz ne yapıyordu? Amentü duası hepsini içinde barındırıyordu. İkincisi Kur'an-ı Kerim evet nokta nokta inmeye başlamıştır. Kur'an-ı Kerim evet sevgili öğrencilerim ne zaman inmeye başlamıştı? Evet, Kadir Gecesi'nde inmeye başlamıştı değil mi? Kur'an'da yer alan en uzun suremiz hangi suremizdi sevgili öğrencilerim? Evet, en uzun suremiz Bakara suresi değil mi sevgili öğrencilerim? Evet. Kur'an'ın ilk suresi peki hangisiydi? Evet. Fatiha. Fatiha'dan sonra zaten en uzun olan Bakara suresi devam ediyor değil mi? İslam'ın temel esaslarından bir tanesi de nedir sevgili öğrencilerim? Evet, namaz kılmak değil mi? Kelime-i şehadet getirmek, hemen arkasından namaz kılmak değil mi? Zekat vermek, oruç tutmak, evet, hacca gitmek değil mi sevgili öğrencilerim? Yüce kitabımıza yer alan ayetleri birbirinden ayıran özel işaretlere bizler ne diyoruz? Evet, süslü süslü işaretler var değil mi geçişlerinde? Ne diyoruz? Durak diyoruz değil mi? Kur'an-ı Kerim'de surelerin içerisinde, sayfaların arasında duraklar var değil mi? Sahip olduğumuz nimetleri bize verdiği için Allah'a teşekkür etmeye bizler ne diyoruz? Az önce de söylemiştik. Şükür etmek diyoruz değil mi? Allah'ın önceden takdir ettiği şeylerin zamanı gelince gerçekleşmesi neydi sevgili öğrencilerim? Evet, takdir etmeye ne diyorduk sevgili öğrencilerim? Kader diyorduk. Gerçekleşmesine de kaza diyoruz. Kader ve kazara inanmak, kazaya inanmak imanın şartlarından değil mi? Kur'an-ı Kerim'in baştan sona okunmasına ne diyoruz sevgili öğrencilerim? Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek diyoruz değil mi? Hatim. Kur'an-ı Kerim'in iç düzeni nokta nokta tarafından peygamberimize bildirilmiştir. Evet, Kur'an-ı Kerim'le alakalı, tebliğlerle alakalı görevli olan zaten kimdi? Hangi melekti? Cebrail aleyhisselam değil mi? Cebrail aleyhisselam tarafından peygamberimize iç düzeni nasıl olacağı hepsi bildirilmiş sevgili öğrencilerim. Evet, bakın burada İslam'ın esaslarını anlatan evet dua hangisiydi? Amentü duası değil mi? Şimdi bu amentü duasının bizler duasının nasıl olduğunu ve ne yapıyoruz? Anlamını şimdi yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Sizler de takip edin lütfen. Evet, yaz, okuyalım. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. Bu amentü duasının yazılışı sevgili öğrencilerim. Peki bu amentü duasının bir de anlamı vardı. Anlamını da sizler için hemen yazıyorum. Evet, zaten İslam'ın esaslarını anlatıyor değil mi? Evet, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inandım. İmanın şartları değil mi? Öldükten sonra diriliş haktır. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim, şehadet ederim demek sevgili öğrenciler.
Evet, şimdi çoktan seçmeli sorulara geldik sevgili öğrencilerim. <coughs> Kur'an-ı Kerim'in en uzun ve en kısa sureleri. Evet, en uzun suresini az önce yukarıda görmüştük. Hangisiydi? Bakara suresiydi. En kısa suresi de Kevser değil mi? İnne atayna kel Kevser dediğimiz sure. O zaman cevabımız Bakara ve Kevser B şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Evet, ikinci sorumuz. Yüce Allah tarafından tüm insanlara gönderilen son ve evrensel kitap tabii ki de şu an bizim okuduğumuz nedir? Peygamber Efendimiz'e gönderilen Kur'an-ı Kerim'dir değil mi? Evet, üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi İslam'ın, bakın dikkat edelim sevgili öğrencilerim. İslam'la iman şartları aynı değil değil mi? İmanın şartları Allah'a inanmak, meleklere, kitaplara, az önce Ahmet'te söylediği. İslam'ın şartları hangileriydi? Kelime-i şehadet getirmek, değil mi sevgili öğrencilerim? Namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek. Bunlardan olan hangisi sevgili öğrencilerim? Bakın İslam'ın şartlarından olan zekat vermek. Diğerleri sevgili öğrencilerim, üç tanesi de imanın şarttır. Lütfen buna dikkat edelim. Peygamberimize gelen ilk vahyin anlamı neydi? İkra'tı değil mi? Yani okuydu sevgili öğrencilerim. A şıkkımız. Namaz kıl, dinle, oruç tut. Bunlar değil. Evet, ilk neydi? Alak suresinin evet oku ayeti değil mi sevgili öğrencilerim? beş. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaya bizler ne yapma diyoruz sevgili öğrencilerim? Hatmetme diyoruz. Bu da çok fazla soruluyor. Yukarıda da doğru yanlışlarda ve boş doldurmada sormuştuk. Kur'an'ı baştan sona ezberleyen, yani hatim eden kişi değil mi sürekli bakın ezbere yapan bu işi kimdir sevgili öğrencilerim? Bunları biz hafız. Evet, Kur'an-ı Kerim'i hıfz eden, ezberleyen kişi demek. Evet, çevremizi temiz tutmak aşağıdakilerden hangisine örnektir? Günah olamaz, haram, bunlar kötü şeyler zaten. Kötülük de olamaz. Nedir? Çevreyi temiz tutmak sevaptır değil mi? Güzel şeydir. Aşağıdakilerden hangisine ilk ve son peygamber verilmiş? İlk peygamber kimdi? Hazreti Adem değil mi sevgili öğrencilerim? E, son peygamber de bizim peygamberimiz, ümmeti olduğumuz peygamber Hazreti Muhammed Mustafa. Cevabımız C şıkkıdır. dokuz. Kur'an-ı Kerim'de ayetlerden meydana gelen belli konuları işleyen metinlere ne denir sevgili öğrencilerim? Sureler denir değil mi? Surelerin içinden ayet, bakın bunlar surelerin parçalarından yirmi sayfada bir de cüz diyoruz sevgili öğrencilerim, tamamlanmamış olabilir sureler. Bazı sureler üç sayfada, bazı sureler kırk sayfada, yani sure sure olarak düşüneceğiz sevgili öğrencilerim. Cevabımız suredir. on. Allah'ın Celle Celaluhu güzel söz ve davranışlarımıza verdiği karşılık bizler için nedir sevgili öğrencilerim? Sevaptır değil mi? Bizler iyilik yapınca, güzel şeyler yapınca sevap kazanıyoruz. on bir. Yüce Allah tarafından nurdan yaratılan ve gözle görülmeyen varlıklar nedir? Tabii ki de meleklerdir sevgili öğrencilerim. Nurdan yaratılmışlardır. Evet, gözle görünmez nurani varlıklar değil mi? Peygamberler zaten insan, Kur'an-ı Kerim kitap. Evet, insan zaten bizleriz sevgili öğrencilerim. on iki. Aşağıdakilerden hangisi imanın şartlarından birinci, ikinci, evet.
E, yanlış yazılmış sevgili öğrencilerim. İmanın şartlarından değildir. Tekrar ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi imanın şartlarından değildir? İmanın şartları neydi sevgili öğrencilerim? Amentü duasında okuduk. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak. Fakat namaz kılmak bu neydi? Az önce de tam tersini sormuş değil mi? İslam'ın şartıydı. Evet, kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, hac çekmek bunlar İslam'ın şartı sevgili öğrencilerim. Diğerleri bakın nedir? İmanın şartıdır sevgili öğrencilerim. Evet, dini ölçülere göre zengin sayılan Müslümanların mal ve paralarından belirli bir bölümünü yılda bir kez ihtiyaç sahiplerine vermesine bizler ne diyoruz sevgili öğrencilerim? Tabii ki de zekat diyoruz değil mi? Evet, zengin sayılan kişilerin yılda bir kere bakın zorunlu sevgili öğrencilerim bunu vermesi zekattır, farzdır sevgili öğrencilerim. on dört. Mekke'de bulunan Kabe'yi ve kutsal yerleri yılın belirli zamanlarında ziyaret ederek, evet bakın Kabe'yi ziyaret etmediğiniz zaten hemen aklınıza ne gelecek sevgili öğrencilerim? Hac gelecek değil mi sevgili öğrencilerim? Namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak onunla alakalı değil. on beş. Allah için yapılır o ne güzel ibadet. Günde yarım saate sığar beş vakit nöbet. Yani beş vakit namaz değil mi sevgili öğrencilerim? Yanlış işaretledim. Evet, neymiş sevgili öğrencilerim? beş vakit namazdır sevgili öğrencilerim. Evet, oruç zaten e, sadece Ramazan ayında değil mi? Hac da senede bir kere, ömürde bir kere. E, zekat da parayla alakalı. beş vakit günde yapılan nedir? Namaz ibadetidir. Oruç tutmanın farz kılındığı ay. Evet, orucu bizler ne yapıyoruz farz olarak? Ramazan orucu değil mi? Ramazan ayında farz kılınmıştır sevgili öğrencilerim. Şaban, Recep aylarında ve diğer aylarda tutulanlar farz olmayanlar, farz olan Allah'ın emrettiği Ramazan ayında olan sevgili öğrencilerim. Evet. Yukarıda söz edilen İslam'ın inanç esası hangisidir? Bakalım. İnsanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek olan hayatın varlığına iman etmektir. Ahirete iman değil mi? Bu inanç esası sayesinde insan yaptığı tüm iyi ve kötü davranışların karşılığını alacağını bilir. Evet sevgili öğrencilerim, işte bizler buna ahiret, ölümden sonra başlayan sonsuza kadar süren hayata, ahirete iman diyoruz sevgili öğrencilerim. on sekiz. Kur'an-ı Kerim'deki evet ayet, sure ve cüz. Kaç ayet vardı? altı bin altı yüz altmış altı. Kaç sure vardı? yüz on dört. Kaç tane cüz vardı? otuz cüz vardı sevgili öğrencilerim. Bazen din kültürü öğretmenlerin kitaplarında farklılıklar olabilir. Sadece ayetlerle ilgili sevgili öğrencilerim. Çünkü hesaplamalarda e, tek harf harf olanlar elif, l, mim gibi farklı hesaplanabiliyor. altı bin altı yüz altı ayet e, farklı görebilirsiniz. altı bin iki yüz elli altı gibi. Buna da dikkat edelim. Diğerleri doğruysa onu da işaretleyebilirsiniz.
on dokuz. Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi kaç yıl sürmüştü sevgili öğrencilerim? Tam yirmi üç yıl sürmüştü. Bunu da biliyoruz. Kur'an'ın son suresi neydi? Kul euzu bi Rabbin Nas, yani Nas suresidir sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, din sorularımız bu kadardı. Din yazılımızdan bir tane daha hazırlayacağım. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.